Sadece anayasa kalmış, onu da ihlal etmek. Yargıtay'ın o dosyaya bakma yetkisi ve hakkı yok. Nokta.
Beyefendi, avukatsınız.
Ben avukatım, bakın.
Bakın avukatsınız.
Sorun yapamazsın.
Yargıtay dosyaya mı baktı yoksa dosyayla alakalı bir söyler misiniz?
Hiç konuşamaz o zaman.
Anayasa Mahkemesi
Yargıtay dosyaya mı baktı?
Anayasa Mahkeme üyelerinin yaptığı bir
Beyefendi.
bir dakika dinleyin.
yanlışı yine anayasa mahkemeleri üyeleri bakabilir.
Allah Allah. Peki Anayasa Mahkemesi üyeleri hukuksuzluk yapıyorsa söyleyin, siz söyleyin, buyurun.
Ya beyefendi bakın ben size bir şey söyleyeyim. Ben size bir şey söyleyeyim. Siz neden ekonomide hangi durumdayız diye konuşmuyorsunuz?
Neden? Sizin alanınızı konuşuyoruz.
Türkiye'de hangi sıralamadayız?
Siz bırakın biz bu alanı konuşalım.
Neden eğitimde dünyada bakın
Avukat olan beyefendi de
Evet.
eğitimi
Evet.
söylüyor işte doğruyu.
Ben de diyorum ki
biz dünyada
Doğruyu söylüyor ama.
konuşmuyor o konuyu. Dikkat eder misiniz?
bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hangi konuyu?
Ya zaten bakın.
O konuyu konuşalım diyorum, o konuyu konuşmuyorsunuz. Evet.
Ya bakın ben size bir söyleyeyim.
Buyurun beyefendi. Biz bu konu...
Sonuçta Amerika'nın içinde.
Kardeşim dur.
Yargıtay o dosyaya daha önce baktı. Bir daha o dosyayı inceleme yetkisi ve hakkı yoktur.
Tamam, bir saniye.
Nokta.
Bir saniye. Burası tamam.
Nokta bak. Anayasa Mahkemesi kararlarını yargılamak kendini anayasanın üstünde konumlanmaktır.
Beyefendi. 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 Beyefendi.
Bu kadar.
Bir saniye. Bak şunu atlıyorsunuz.
Ha.
Yargıtay Anayasa Mahkemesi karar...
Anayasa Mahkemesi'nin kararları tartışmaya açık değildir.
Bir saniye. Abicim bir saniye durur musunuz? Her karar
Tartışmaya açık
Şimdi
tartışmaya açıktır bu arada.
değildir.
ben bir şey daha söyleyeyim.
Şunu abi şunu söyleyelim.
Bunu bir kenara koyuyorum. Yok, ben bir şey söylemek istiyorum.
Gözden abi lütfen.
Biz şeffaflıkta dünyada kaçıncı sıradayız?
Abi söyledim. Abi söylemedim mi az önce?
Bir dakika, bir dakika.
Dinle hocam, dinle.
Biz ekonomide dünyada kaçıncı sıradayız?
Bak söylediniz. Abi bak şeffaflığa değil.
Yani Türkiye'nin genel
Meselemiz o değil. Az önce bir cümle kullandınız. Cümleyi konuşalım.
Bağırmıyor, normal konuşuyor.
Bir saniye.
Bağırmıyor.
Yargıtay Anayasa Mahkemesi'nin bakmış olduğu davaya tekrar bakmadı. Yargıtay Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu kararın hukuksuz olduğunu ve bilerek isteyerek hukuksuz yapıldığını söyleyerek suç duyurusunda bulundu.
Yargıtay Anayasa Mahkemesi'ne usul öğretemez.
Doğru söylüyor.
Bir yerde bir suç işleniyorsa bu kim olursa neye göre?
Nokta. Orada bir suç yok. Orada bir suç yok. Siz suç var.
Tartışmaya açık değildir desenize.
Yani
Beyefendi, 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 beyefendi,
Anayasa Mahkemesi'nin kararları tartışmaya açık değildir.
Bir şey sorabilir miyim?
beyefendi demokraside bir saniye.
Çok kısa bir şey sorabilir miyim? Ama hocam bir dinleyin ama
Bu
Demokrasi yok. Kanun neyse odur.
söylediğiniz yargı devleti olur. Bu da başka bir şeydir.
Daha önce Yargıtay anayasanın kararını uygulamadı mı?
Anladın mı? Abi bir
Emsal kararlarda
bir dakika.
saniye müsaade eder misiniz?
doğru mu avukat bey? Doğru mu?
Bir saniye müsaade eder misiniz?
Tamam, ben tartışmayı yapmıyorum. Sadece
Yani ülkemizde de demokrasilerde de hiçbir karar tartışılmaz değildir. Doğru mu?
Yok.
Anayasa tamam, hiçbir karar biz vatandaşlar tartışabiliriz.
Başka ne derse o oluyor ya.
Anayasa Mahkemesi kararını ama Yargıtay Anayasa Mahkemelerini kalkıp sen yanlış yaptın,
Bunu söyleyin açık açık ya. Ne korkuyorsunuz ya?
Peki.
sen suç işledin.
Başka ne diyorsa odur. Bitti.
Öyle bir şey yok.
Ben size soruyu soruyorum.
Öyle bir şey yok.
Siz de sorunun cevabını verin.
Anayasa suç işledi. Peki suç işledi.
Kanunsuz emir anayasamızda var mı?
Kim yargılayacak? Anayasa Mahkemesi mi yargılayacak?
Bakın söylüyorum.
Ya Yargıtay mı Anayasa Mahkemesi üyelerini yargılayacak?
Kanunsuz emir diye bir var mı?
Tamam, suçu ne? Ceza kanundaki suçunu söyleyin.
İşte müracaat ettiler.
Söyleyin.
Görevi kötüye kullanmaktan galiba müracaat ettiler.
Ya öyle bir şey yok ya. Şaka mısınız ya?
Süreci ben takip etmedim. Ama şikayetçi oldular.
Ben size
Ya.
Öyle bir şey yok.
Ama şikayetçi oldular, siz de gördünüz olayı.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ülkenin gerçeklerini konuşun. Ekonomiyi konuşun.
Beyefendi, bu ülkenin büyük bir gerçeği.
İntihar eden... Bakın bizim elimizde siz hukuku çiğnerseniz, siz anayasayı çiğnerseniz bitireyim.
Yani bunu ve sizin de uzmanlık alanınız. Niye biz bunu konuşmayalım? Bakın. Benim, buyurun.
Siz bu ülkede hukuku üstün kılmadığınız sürece bu ülkeye para gelmez, ekonomi düzelmez.
Beyefendi, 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 beyefendi,
Adaleti düzeltmediğiniz sürece, adaleti düzeltmediğiniz sürece siz hiçbir şey düzeltemezsiniz. Dolayısıyla elimizde kala kala bir anayasa kalmış, onu da çiğnetmeyin.
beyefendi.
Bu kadar.
Ama bakın burada bırakmayın. Burada bırakmayın. Buyur sen katıl. Anayasa Mahkemesi de başka organlarda eğer bir yerde suç işlerse hukuk bununla alakalı yapılması gereken süreci işletir.
Hukuki karar. Bakın avukat bey var.
Ha, gel kardeşim gel buyur. Biz ne okuduk?
Tarafsız adaletli Lütfen tarafsız.
Pancar. Gel gel. Gel buraya gel. Ya gel hukukçu kardeşim gel.
Hayır hayır.
Ya gel.
Ön yargılı olmayalım lütfen.
Ya gel ben yayınlayacağım. A'sından Z'sine gel.
Bakın bizim avukata ihtiyacımız var. Adalete ihtiyacımız
Gel A'sından Z'sine.
Anayasa Mahkemesi üyelerini kim belirliyor?
Anayasa Mahkemesi'nin üyeleri Yargıtay ve Danıştay'dan seçiliyor bildiğim kadarıyla.
Kim seçiyor onları? Kim seçiyor?
Avukatlar konuşmuyor.
Kim seçiyor?
Cumhurbaşkanının seçtikleri var.
Kaç yıl görevde kalıyor onlar?
Yargıtay, Danıştay'dan. 10 yıldı galiba. Ona bakmak lazım.
3 yıllık 7 yıllık var.
Şimdi
Yani var orada bir şeyler. Ya onların hepsinin galiba bireysel bir görev süresi var geldiğinden itibaren.
sizce bu zamana kadar, bu konuyu açtığınız için soruyorum. Sizce bu zamana kadar Sayın Cumhurbaşkanı kaç tane Anayasa Mahkemesi üyesi atamıştır?
Bakmak lazım.
Görevden aldı, hapise attılar ya. Anayasa Mahkemesi üyesini hapise attılar.
Şimdi şöyle mi oluyor?
FETÖ'den.
Temmuz'da. Tabii FETÖ'den ama
FETÖ'den.
Şimdi şöyle mi oluyor?
FETÖ'cü ondan da. Ben inanıyorum onun kararına. Doğru söylüyor.
Ben şöyle mi düşünmeliyim veya böyle düşünmememiz için bize bir örnek göstermeniz lazım. Anayasa Mahkemesi hükümete uygun kararlar vermeyince Anayasa Mahkemesi üyeleri FETÖ'den mi yargılanıyor?
Değil değil. Anayasa Mahkemesi üyelerinden, Yargıtay'dan vesaire buralardan FETÖ'den alınıp hapse atılan kişiler vardı. O bugün olmadı. Darbe girişiminin hemen sonrasında operasyonlar başlayınca işte ByLock'tan, MyLock'tan tespit edildiler ve içeri atıldılar.
Tamam.
Şu anda içeriye atılan kimse yok.
Tamam.
Şu anda Yargıtay.
Tamam.
Yargıtay Anayasa Mahkemesi ile alakalı bir suç duyurusunda bulundu. Dedi ki bunlar suç işliyor. Bu milletin iradesiyle milletvekilliği seçilme yetkisi, imkanı, hakkı birileri için hapisten çıkma bileti midir?
Hayır, olmamalı.
Heh. Peki bu yönde bir davranışın içerisine girerse Cumhuriyet Halk Partisi, TİP, o bu şu ve yargı da bunu keşfedip arkadaş bir saniye durun, böyle bir şey olmaz. Hele bir orada durun. Bu kabul edilebilir bir durum değildir dediğinde niye Anayasa Mahkemesi ile Yargıtay'ın bir çatışması olsun?
Mutlaka. Şimdi dur bir dakika. Dur. Şimdi sadece bu milletvekili olarak ele alınmamalı.
Yok yok, mevcut az önceki tartışma var ya, o tartışmayı bir kapatalım.
Şimdi bir saniye. Tamam. Milletvekilleri kendi dokunulmaz zırhı kullanarak her suçu işleyecekler.
Bunun soruşturulmasına izin vermeyecekler. Diyecekler ki ben milletvekiliyim kardeşim, benim dokunulmazlığım var. Ben milletvekilliğim boyunca her şeyi yaparım. Milletvekilim düştüğü zaman da görüşürüz. Böyle bir hikmet yok.
Aynı fikirdeyim.
Ama bakanlar için de olmamalı. Yani Cumhuriyet'in savcısı icabında milletvekiline de, bakana da, o bakanı oraya getiren başka bakana da her türlü muayyedeyi yapabilmeli. Adaletse, bak eşitlik demiyorum, eşitlikle adalet ayrı kavramlar.
Bu ondan ben bahsetmedim, bölmedim de zaten.
Adaletse herkese adalet. O adamın adı neydi? İçerideki adamın?
Can Atalay mı?
Can Atalay'a da aynı adalet ama
Can Atalay mevzusunu bak, yanlış anlamayın.
hani içeride milletvekiliğe dokunulmaz diyor ya.
Net anlaşılsın. Bu adam hapiste.
Tamam.
Birileri de diyorlar ki işte milletin iradesini kullanalım, bu hapisten çıksın.
Çok doğru. Olmasın.
Bir şey söyleyeceğim.
Suçluysa olmasın.
Abi.
Anayasa Mahkemesi'nin 11 üyesini dolaylı doğrudan Cumhurbaşkanı seçiyor.
Ben de onu sordum.
15'in 11'ini.
Bak şimdi bak, az önceki mevzuya geldin sen.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Geleceğim. Bir dakika.
Lütfen şunu yapma.
Ama bak ben sana usulü söylüyorum.
Bak az önceki mevzuya geldin. Söyledin sen, dedin ki
15 üyenin bitirebilir miyim? 11 üyesini dolaylı doğrudan Cumhurbaşkanı seçiyor.
dolaylı nasıl oluyor söyler misiniz?
Ya işte ya da Sayıştay'dan, Yargıtay'dan bir şekilde seçiliyor.
De o bakın dolaylı beyefendi, bu dolaylı olan bir şey değil.
Dolaylı doğrudan ve dolaylı 11'ini Cumhurbaşkanı onaylıyor.
Sayıştay'la Danıştay'ı kim atıyor?
Beyefendi değil.
Gene Cumhurbaşkanı şimdi ya abi bak Cumhurbaşkanı ben sana bir Anayasa Mahkemesi'nin 11 üyesini dolaylı, tamam mı?
Beyefendi değil. Değil ama eksik, yani tamamen yanlış söylüyorsunuz. Evet.
Yani seç veya da doğrudan toplam Cumhurbaşkanı seçer.
Bizim hukuk sistemimiz, bakın bizim hukuk sistemi, beyefendi,
Tamam mı? Cumhurbaşkanı seçtiği Anayasa Mahkemesi çıkacak dediği zaman neye itiraz ediyoruz?
Bak ben şimdi bazı şeyler var konuşuyorum.
beyefendi, bakın sorun, hemen şunu bir söyleyelim.
Sen tamam cevabını ver oraya.
Bakın az önce de yaptınız bunu. Ben tekrar ifade edeyim, anlaşılsın. Birincisi, Cumhurbaşkanı ol deyince olan bir kudrete sahip olan bir insan değil.
Bak öyle algılama olayı ya.
Bu bir. Bu bir.
Bu süreç böyle.
İki, bir saniye. İkincisi de hukuki kısım. Bizim mevcut yargı yapımızı son referandumla birlikte geçen anayasa hükümleriyle beraber yasama ve yürütme oluşturuyor.
Hı hı.
Biz yasamayı ve yürütmeyi seçiyoruz.
Yasamanın başında kim var? Tamam.
Yasama ve yürütme yargıyı oluşturuyor.
Tamam.
Ve bu da milletin seçmiş olduğu, oluşturmuş olduğu bir yargı oluyor.
Tamam. Şu an yasama AK Parti'nin elinde. AK Parti'nin genel başkanı Cumhurbaşkanı şu anda.
Başka partilerden de insanlar var aynı şekilde.
Güç, yani en fazla milletvekili AK Parti'de.
Evet.
Çoğunluk onda.
Çoğunluktan bahsediyorum.
Onun seçimiyle Yargıtay, Yargıtay'dan devamında da Anayasa Mahkemesi seçiliyor. Ben dolaylı doğrudan dediğim bu. Sonuçta 11 tanesini dolaylı doğrudan yasamanın en güçlü iktidarı olan AK Parti ve Cumhurbaşkanı'nın onayıyla 11 üye seçiliyor. Şimdi bu 11, tabii 11 üye.
Anayasa Mahkemesi'nin.
11'den 15'ten 11 üyenin Cumhurbaşkanı dolaylı ya doğrudan onayıyla seçilen bir Anayasa Mahkemesi kararının neyini tartışıyoruz abi? Neyi tartışıyoruz?
Beyefendi bir saniye, bir saniye dur. Dur.
Neyini tartışıyoruz?
Anayasa Mahkemesi üyeleri kaç yıllığına seçiliyor?
5-7 yılda bir değişiyor. 7 yılda bir.
12.
12 doğru.
10 mu?
Doğru 12.
12.
12 doğru.
Yani referandum ne zaman yapıldı?
Tamam. Sonuç ne? Abi bak.
2018.
Ben açtım özellikle okudum.
Yani sizin hadiseye bakış açınız şu.
Bak söyleyeyim mi sana?
Bu arkadaşları Cumhurbaşkanı seçmiş.
Cumhurbaşkanı bak ya ben sana okuyayım mı?
Dolaylı ve doğrudan.
Cumhurbaşkanı 3 üye Yargıtay, 2 üye de Danıştay'dan başkan ve üyeler arasında her boşluk koltuk için gösterici 3 adaydan arasından seçilir. YÖK tarafından önerilen 3 adaydan da birisi 4 üye de üst kademe yöneticiler 1. sınıf hakim ve savcılar arasında seçilir. Yani Cumhurbaşkanı Anayasa Mahkemesi 15 üyesinin 11'ini seçer. Cumhurbaşkanı seçer. YÖK'ü de Cumhurbaşkanı atıyor.
YÖK'ü Cumhurbaşkanı atıyor zaten.
Tamam, 11'ini Cumhurbaşkanı seçiyor.
YÖK Başkanı'nı Cumhurbaşkanı atıyor.
Tamam, Cumhurbaşkanı seçtiği bir Anayasa Mahkemesi'nin dolaylı doğrudan kararını neyi tartışıyoruz?
İşte sorunu yaşadığımız nokta tam olarak orası.
Bak sen onu eleştir o zaman.
Sizin ama bak şundan anlam, mevzu orada patlıyor zaten.
Sen sistemi eleştir o zaman şu anda. Tamam. O zaman Cumhurbaşkanı hükümet sistemi sıkıntılı değil mi?
12 yıllık. Ben 10 hatırlıyordum. Hayır bakın söylüyorum.
Tamam.
12.
12 yıllık. Ben 10 diye hatırlıyordum.
12.
Sizin varsayımınız şu. Referandumla birlikte oluşan süreçte Cumhurbaşkanı buradaki kişilerden istediği kişiler kimse, ki orada şunu da gözden kaçırıyoruz. Bu istediği kişiler de
İstediği değil, onay merci Cumhurbaşkanı. Onaylayan.
biz daha ileri götürelim.
Yok, istediği demedim, onaylayan.
İstediği kişiler diyelim. Yani ben daha ileri götürüyorum. Cumhurbaşkanının bizatihi istediği kişiler. Zaten seçemiyor. Çünkü burada 2 yıl önce, 3 yıl önce, 5 yıl önce göreve girmiş olanlar var.
O zaman da Cumhurbaşkanı kimdi?
O zaman öyle değildi.
Nasıldı?
Değişti.
Hayır.
Beyefendi öyle değildi.
Hayır değişmedi.
Beyefendi değişti de Cumhurbaşkanı.
Cumhurbaşkanlığı sistemi değişti ama Cumhurbaşkanlığı onaylayacağı anayasa olayı değişmedi.
Beyefendi değişti.
Değişmedi.
Yargıtay ve Danıştay üyeleri arasından oylamalar yapılırdı.
He. Tamam.
Daha önce zaten o süreçlerin oluşumu, HSK'nın oluşumu, zaten FETÖ tipi yapılanmalar bu şekilde kendi içlerinde çeşitli oylamalara girerek
Cumhurbaşkanı sayı seçtiği sayı değişti mi diyorsun sen?
beyefendi Cumhurbaşkanı seçmiyordu.
Ya onaylayan o ama.
Onay meselesi ama seçmiyordu.
Tamam.
Tamam, onaylıyor ama.
Niye seçmiyordu? Ama neden seçmiyordu? Onu da söylemiş olalım. Çünkü o Yargıtay, Danıştay buradaki süreçleri işletenler kümelenip, mesela bunu en iyi kim yapabiliyordu? FETÖ yapabiliyordu. Çünkü 2000 tane doğrudan misal bağlantı kurabildiği hakim savcı var. Ve hakim savcılarla alakalı oylamaları gerektiren o yargının içindeki süreçlerde hemen bir kümelenme yapıp yukarıya kimin getirilmesi gerekiyor? Adayımız bu, bunu getirin yapıp getiriyorlardı. Haliyle belli bir sürece kadar hiç kimseyi töhmet altında bırakmamakla birlikte öne çıkan kişilerin FETÖ'nün öne çıkarmasıyla çıkmış olması gayet tabii olur.
Şimdi sen o zaman şunu diyorsun. Anayasa Mahkemesi bu sistemden önce seçildiği için içinde FETÖ'cüler olabilir.
Olabilir.
Heh.
Ha bunu <clears throat> şunu da söylemiş olalım.
Koskoca devlet de buna müdahale etmeyecek.
Şunu da söylemiş olalım. Yanlış olmasın. Başka yapıların içerisinde, devletin içerisinde, partilerin içerisinde zaten olmamasına dönük kati bir düşünceye sahip olmak FETÖ'yü anlayamamaktır.
Benim savcım Zekeriya Öz diyen bir cümlenin Ardından benim savcım diyordu zamanında.
Evet. Benim savcım Zekeriya Öz. Yok, şöyle bir ifade.
Benim savcım diyordu.
Bu davanın savcısı benim.
Arkasında duruyordu. Tam, bu davanın savcısı benim savcım diyordu. Arkasında duruyordu.
Bu davanın Cumhurbaşkanı o zamanki ifadelerinden.
Zekeriya Öz için demedi mi? Benim savcım bu davanın arkasındayım dedi.
Vallahi ben hatırlamıyorum.
Bu
Bu davanın savcısı benim.
Ya o zaten bilinen bir şey.
ben arkasındayım dedi. Ha yani.
Bak ben şöyle söyleyeyim.
Beyefendi bu ifadeyi duyduk.
Şimdi ondan sonra ne oldu?
Onu duymadım.
Ondan sonra ne oldu? FETÖ'cü oldu.
Duymadığım bir şeyi teyit etmem.
Şimdi ben şunu söylüyorum ha.
Hı hı.
Benim düşüncem şu, anayasa var değil mi elimizde?
Evet.
Darbeci de olsa. Bu bizim anayasamız değil mi? Önce bu anayasayı değiştir. Ülkeyi ikna et. Ülkenin çoğunluğunu al.
Evet.
Anayasayı değiştir. Ondan sonra anayasayı eleştirmeye başla. Kitapta yazanı uygulamak zorundasın. O zaman hiyerarşi biter, düzen biter, inandırıcılık biter.
Beyefendi. Beyefendi. <clears throat> Beyefendi.
Sen bugün muhtarı belediye başkanından üstün, pardon kaymakamdan üstün göremezsin.
Beyefendi. Kanunu kötüye kullanamazsınız.
Ya arkadaşım bak, kanunu kötüye kullanmasını denetleyecek. Bak ne dedi avukat geldi az önce? Ya kaçmadı.
Kaçtı ondan sonra.
Hayır hiç kaçmadı.
Bak ne söyledi? Cümleyi söyleyin.
Yalan söyleme, kaçmadı.
Buyurun.
Yargıtay Anayasa Mahkemesi'nin kararını değiştiremez, müdahale edemez. Anayasa böyle diyor dedi.
Bakın. Bak adam cümleyi söyledi. Az önceki arkadaş. Ne dedi? Söylediği cümleyi tekrar ifade ediyorum. Dedi ki Yargıtay bir dosyaya bir defa baktıktan sonra dönüp o dosyaya bir daha bakamaz. Dolayısıyla dedi Anayasa Mahkemesi'nin dosyaya bakmasındaki süreçle alakalı alıp o dosyayı tekrar inceleyemez dedi.
Doğru, öyle dedi.
Peki ben bununla alakalı hayır inceleyebilir dedim mi?
Tam şu anda yanlış yapıyor işte Yargıtay.
Ben beyefendi durun bir müsaade edin de.
Ama yanlış yapıyor işte.
Bakın ben öyle bir şey demedim. Onu teyit edebilirsiniz. Demedim. Peki ben ne söyledim? Yargıtay burada Anayasa Mahkemesi'nin ilgili üyelerinin usulsüzlük yaptığından yola çıkarak onlar hakkında suç duyurusunda bulunmuştur. Gidip dosyayı tekrar incelememiştir. Verilmiş olan karar üstünden burada suç işleniyor demiştir.
Dolaylı olarak. Hı hı.
Şimdi tabii olarak basit bir mesele ele alalım. Burada birisi gelecek diyecek ki ben birisini vurdum. Misal bununla alakalı da Anayasa Mahkemesi diyecek ki olayı farklı bir noktadan ele alıyoruz. Diyecek ki ya bu adam aslında vurmuş ama suçlu değil. Salalım. Toplumsal olarak biz ne görürüz?
Tepki görürsün.
Tepki görürüz. Deriz ki, hayırdır arkadaş?
Tamam. Kamu baskısı derler.
Rüşvet mi aldınız? Şu mu oldunuz? Bu mu oldu? Hukuki anlamda ne yapılması lazım?
Kamuoyu vicdanı rahatlatmak.
Hayır. Doğrudan soruşturma açılır. Adli soruşturma açılır. Süreç işletilir. Buradaki meselenin içinde de. Şimdi az önce beyefendi itiraz ediyordu. Burada itiraz edecek pek çok kişi vardır. Ama soru çok basit ve aleni. Milletvekilliği seçilme hakkı birilerinin hapisten çıkması için bilet olarak mı oluşturulmuştur?
Sistem buna izin veriyor.
Beyefendi bilet olarak mı oluşturulmuştur?
Ya sen bana sorduğun sorunun cevabı hayır. Ama sistem buna izin veriyor.
Heh. Sistem burada kötüye kullanıma karşın, yani bir hususu kötüye kullananlarla alakalı böyle bir tedbir işletmiş.
He? Tamam. Tamam.
Tüm Mantıksal önermeler, toplum vicdanı bu konuda net bir noktaya varabiliyor.
Yok, genel olarak toplum vicdanında öyle bir tepki görmedim bu arada. Yok öyle bir şey.
Ama şimdi bu şekilde ele alırsanız olmaz o.
Yok. Toplum vicdanı öyle bir şey yok.
Çünkü az önce sordum, siz de kabul ettiniz.
Siz toplumun vicdanı yazılı kanunlarla belirlenmez.
Hapisten çıkma bileti değildir.
Tamam, toplum vicdanı sözel bir şeydir.
Evet. Evet.
Ama anayasa, hükümler, yazılanları uygulamak zorundasın.
Anayasa nedir?
Uygulamak zorundasın.
Anayasa nedir?
Anayasa işte meclisin onayladığı, halkın da onayladığı.
Anayasa nedir? Esasında anayasayı anayasa yapan şey nedir?
Tamam, kurallar, normlar işte.
Toplum sözleşmesi.
Tamam, yapıldı 80'de.
Tamam.
Tamam.
Yapılmadı. Bak 80'deki anayasayı o yüzden anayasa demiyoruz.
Ya tamam, 80 tam 80 anayasasını darbeci anayasa olarak kabul ediyorum zaten.
Sonrasındaki onaylara sıkıntı yok. Eyvallah diyoruz. Orada
Değiştirilmesi taraftarıyım ama önce sen bunu değiştir, bunun adımını at, ondan sonra müdahale et.
Burada zaten anayasada bununla alakalı bir hüküm yok. Az önce tek ifade ettim, yine diyorum.
Ya
Anayasada milletvekili seçilirsen, hapisteysen seni çıkarırlar diye bir hüküm yok veya buna benzer bir hüküm de yok.
yemin.